İnfazla ilgili düzenleme cumartesi günü itibariyle Adalet Komisyonu'nda görüşülecek ve muhtemelen önümüzdeki hafta da genel kurula gelecek. Cezaevlerinde 410 binden fazla tutuklu ve hükümlü var. Bunların da yüz binlerce yakını var dışarıda ve infial var. Çünkü beklentiyi karşılayan bir düzenleme maalesef gelmedi, önerilmedi. Özellikle Covid ile ilgili düzenleme olarak bilinen çerçeve maalesef bu teklifin içine konulmuş değil. Bunu da bekleyen on binlerce hükümlü var cezaevlerinde. İnfaz düzenlemelerin adil ve eşit olması lazım. Ve sonuçta ya konuşulmaması lazım bütün bu meselelerin veya konuşuluyorsa yapılması lazım. Cezaevlerinde büyük bir beklenti yaratıldı. İnfazla ilgili düzenleme çıkacak diye. Şimdi geldiğimiz noktada bundan vazgeçildi. Hiç kimse adil yargılandığını düşünmüyor bu ortam içerisinde. Yargıya güven en dip seviyede. Ya bu işleri konuşmayacaksınız veya konuşacaksanız yapacaksınız. O nedenle Adalet ve Kalkınma Partisi'ne çağrımdır. Bu beklentiyi adil ve eşit bir biçimde gidermeliyiz. Bunun için biz parlamentoda çalışacağız. Üzerimize düşeni yapmaya çalışacağız.